Dünyada hiçbir acı boşa yazılmaz. Kalbine dokunan her üzüntü, Allah'ın seni arındırmak için yazdığı özel bir ilimdir. İnsanlar seni terk edebilir, yanlış anlayabilir, haksızlık edebilir. Ama Allah seni asla terk etmez. Yalnız kaldığın her an aslında sana gel benimle konuş diyen bir çağrıdır. Dua ediyorsan Rabbinle berabersin. Sabrediyorsan Allah'ın korumasındasın. Hakkı savunuyorsan Allah'ın yolundasın. Bu çağda iman eden insan güçlüdür. Çünkü her şey onun aleyhinedir. Ama o yine de Allah'a sımsıkı sarılır. Herkes gülerken o ağlar, herkes unutmuşken o hatırlar, herkes uyuyorken o sabah namazındadır. Allah işte bu kullarını sever, işte bu kullarına yardım eder ve işte bu kullarını affeder, yüceltir, temizler.